Sorum şudur: vakit namazlarında sünnet yerine farz kılsak olur mu? Rabbim size güç kuvvet versin. Şimdi ne etmiş etmiş, namazı kazaya bırakmışsın. Bu bir suç mudur? Suçtur. Şimdi bu suçu güya telafi edeceğim diye sünneti bırakıyor bu sefer. Yani vaktin o kadar dar mı? Diyelim öğle namazın 4 rekat farzını kaza edeceksin. Doğru dürüst hassa 10 rekat öğlen namazını kıl, arkasından da 4 rekat farz kaza et. Yani 4 dakika, 4 dakika tutar. 4 rekat namaz 4 dakika tutar. Namazı 4 dakika uzatsan ne kaybedersin yani? Acaba o kadar mühim mi işin yani? O 4 dakikayı kılmadığın zaman nereye yetişeceksin? Bugün insanın yetişeceği yeri söyleyeyim sana. Ya kahveye, domineye yetişecek. Ya dizi vardır ona yetişecek televizyonda. Ya futbol vardır ona yetişecek. Ne bileyim, ya sinemaya gidecek, bir şey yapacak yani. Bugün insan ne yapar? Yani insaf, merhamet lazım. Sen farzı bırakmışsın kazaya. Tövbe istiğfar et. Kaza ettikten sonra da tövbe istiğfar et. Allah'a isyan etmişsin, kazaya bırakmışsın. Bir de şimdi Resulullah'a isyan ediyor. Sünneti bırakayım diyor. Ne var yani? 4 dakika öğlen namazını 10 rekat kıldıktan sonra 4 rekat daha kılsan ne olur? Ben uygun değildir derim. Yanlış bir tasarruftur bu. Yanlıştır. Evet. Vakit namazlarında revatip sünnetlerini terk etmek caiz değil. 5 vakit namazın sünnetlerini terk etmek caiz değil. Vaktin çok geniş. Kaza kılmaya vakit mi yok yani?